Davar yayılıyor arkadaşlar. Güveç köyündeyim. Davar da geldi. Davar otu buldu arkadaş. La hoca çok sert be ya davar böyle hani.
Bir haftadır, bir haftalığın sanki şuna böyle.
He?
Ondan dolayı bu zaten. Aç kaldığından sert böyle. Yarım saat sonra davar durma başlıyor.
Abi davar adamı iyi ya. Böyle davar hiç gütmemiş de ya.
Sonunda he ya.
He?
Biçiyorlar bari, biçiyorlar mesela.
Vallahi davar hiç gütmemiş de. Bu otun bolluğunda davar güdülmez mi ya?
Otun içinde de durmaz da ekine saldırışlarına ya. Geldiler hemen biçtiler bari, ot koymadılar görüyor musun? Ecik arabayı ileri al da yaysın şurayı ya adam gel ya sen de çekip durma.
Davarı da çek şöyle. Haydi. Eşeğe de çek eşeğe.
Gel böyle çekin.
Ya. Bana ne ben
Böyle çekin gelin kız.
Ya sen gir gir çocuk tek çek.
Hüseyin sen de bindirin de sıkarlar hem abi.
Ya insin de ben bineyim ya.
Yok ya.
Hadi hadi la. Biraz dur ya. Hadi hadi ya ben bineceğim. Biraz dur. Hadi hadi ya. Ay. Ya yardım et.
Çocuğu alsana baba.
Git sen kameraya çıkmayın git. İn adam in ya çıkarıyorlar. Anne. İn gel in. Gel. Hatta. Sen
Niye indi lan?
Çok güzel.
Oğlum gezerler la biraz.
Mahmut bindir la ben çıkmayayım kameraya.
Davar düştü bıraktı bari.
Durmuyor la.
Çocuk niye indi lan?
Baba şurayı yayaydı adam.
Durmuyor ki.
Şurayı yayaydı. Bir çekeydin de arabayı ya.
Çekti mi ya oğlum? Hadi binin de gidelim ya.
Ben bir.
Ya.
Bu yana gel bu yana.
Anne ben de bileyim.
Sen şimdi git ben halledeceğim oğlum.
Kamerayı çekiyor diye gidemiyor.
Ne kamerası ya?
Atanı bindir.
Vereyim mi? Sen çektin mi?
Gel gel tam kızar oğlan bağıp duruyor.
Harbi anne gelin tamam mı?